Herkese merhaba dostlar, Game Finisher kanalına hoş geldiniz. Bugün G T A beş serimize devam ediyoruz. Sokak yarışlarını yapmayı düşünüyorum bu bölüm. Ama garajım da dolmuş. Hatta garajımın önü de dolmuş. İlk başta işe yeni bir garaj almakla başlayalım. Yeterli paramız var diye tahmin ediyorum. Ondan sonra da sokak yarışlarına başlayalım. Yeni alacağımız garaj da burası. Bak ballaya bak ballaya. Benim garaja araba park etmiş. Yok, bu çok abartılı bir tepki oldu. Seni bir daha buralarda görmeyeyim. Aa, bu garaj çete bölgesiydi ya. Ben bunu unuttum.
I hope you had your last meal. Got nowhere to run.
Burada silah çıkarttığımız anda mevzular karışıyor.
Ball it down, you heard? Ball it down.
Bu bölge sakinleri biraz çılgın.
The clock been ticking for a long time. You got one of us?
Hepsini indirdik. Polis gelmeden çatıya saklanalım. Kimse bizim otoparkımıza araç park edemez. Bu da ballalara bir ders olsun. Polislerden kurtulduk. İnelim garajımızı alalım artık. Şuralardan düşeceğim diye hep korkuyorum ya. Tabii önce bir silahları toplayalım. Bunları boşuna vurmadık biz. Oh, Allah bereket versin.
Might as well get the body bag out. We did all we could. Man, that was some crazy shit.
Garajımızın fiyatı neymiş? Alalım bunu da. otuz bin dolar. Oo, burası da hangar gibiymiş ya. Biz küçücük otoparka iki tane araç sığdırdıysak buraya bir elli tane sığdırırız herhalde.
Check for a pulse. It's not our fault.
Lamar arıyor.
What's up, homie?
Hey, look. Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool?
Chop'u bize bırakmış.
Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway.
Ha! Like it ain't nobody out there gunning for your black ass. Bullshit, nigga. Just take care of it, man, all right?
All right, I got you, dog.
Garajın içinde bir tane aracımızın olması lazım. Oyunun hediyesi. Bildirimler bittikten sonra onu alabileceğiz. Elegi. Elegi R H sekiz.
Bu araç da oyundaki en iyi araçlardan biri. Maksimum hız, hızlanma, yol hakimiyeti falan mükemmel bu araçta.
And then up.
O ara sokakta bir rastgele olay açıldı. Bakalım bu neymiş?
Help! Help! That guy took my wallet!
Bir hırsızlık olayı var.
You gotta watch out, fool. Just drop it. That's a weak play, fool. So you real mean, huh? Start, you piece of shit!
Bak arabamızı delik deşik etti ya. Silah kullandığımız zaman bu arkadaş korkuyor. Ondan silah kullanmamak lazım. Bunun cüzdanını teslim edelim.
Did you get my stuff back?
Oğlum iki yüz dolar için bu kadar ağladın. Al, al iki yüz dolarını.
Don't balance out my karma, but there you go.
Oh my god, man. You're awesome.
Bizimki de hemen mutlu oluyor. Sen de harikasın dostum. Oğlum yirmi doları hangi ara yedin lan? Yarışlara geçebiliriz artık. Hao'nun yarışı açıldı. Soru işaretiyle gözüken yer ilk yarış noktamız. Gidelim Zentorno'muzu alalım. Ondan sonra da ilk yarışımıza girelim. Zentorno çıkmamış. Ama ne var? Dinka Jester var galiba burada. Bu da olur. Gayet sağlam bir araç. İlk yarışımıza bununla da girebiliriz. İlk yarışımıza başlayalım.
Not be real.
Bu Hao'nun aracında gözüm kaldı ama hep kilitli. Alamıyoruz bu aracı.
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
Belki yarış sırasında kaza yaptırarak
No, not yet.
He must be slacking.
falan alabiliriz ama silah da
He's always slacking.
He's a fool, bro.
çekemiyoruz bunlara.
And sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
Bizi yarışa davet ediyor.
I say go fuck yourself.
İkinciliğinde hazır diyor.
Bronze medal then? <laughs>
Kendisini birinci olacak sanıyor.
<laughs> Funny motherfucker.
Yakışıklı. Ama Franklin'in karşısında hiçbir şansı yok.
Are you racing or watching, Franklin?
Let's go.
Öndeki araçlar hurda, bir tek Hao'nun aracı biraz iyi. Abi böyle bir özel yetenek varken en hurda araçla bile girsek bu yarışı alırız.
Ama bu özel yetenek biraz abartı olmuş. Oyun çok kolaylaştırmış. Yani bütün özel yetenekler arasında en abartısı bununki olmuş. Yani Michael'ınki falan iyi. Trevor'ınki de iyi. Yani dozunda biraz daha en azından. Bu sınırları biraz aşmış. Yani yeteneği dozunda kullanırsanız bu yarışta birinci olmama şansınız yok, öyle söyleyeyim. Şu an gaza bile basmıyorum, yetişemiyorlar. Yeteneğimizi kullandığımız zaman bir de araç direkt yola oturuyor. Bu ne, yetenek mi bitti? Biraz fazla kullandım sanki. Kaza yapma riski neredeyse sıfır. Tek dezavantajı aracın biraz yavaşlaması özel yetenek kullandığımızda. İlk yarışımızda aldık. iki yüz dolar kazandık. En hızlı turumuz sıfır kırk bir. Yarış süremiz de bir otuz bir. Hiç kaza yapmadık. Altın madalyayı da kazandık. Bunlar da yarıştığımız araçlar. Şu Haon'un aracını almayı tekrar bir deneyeceğim.
Hey, you don't see me driving here?
This is crazy.
Hayu indirdik ki adam bize ölürken bile mesaj atıyor ya. Şansın yaver gitti. Her zaman yarışlar olur. İlgileniyorsan bir buluşmaya git diyor. Mail gelmiş bir de. Bir tanesi Tanisha'dan, bir tanesi de bize araç satmaya çalışıyorlar. Abi yine kilitli bu araç ya. Bu aracı alamıyoruz. Hayu da boş yere öldürdük, iyi mi? Adamın on numara aracı vardı ya. Yarışlar saat sekiz ile beş arasında açık. Akşam sekiz, sabah beş. Zentorno'suz yarış videosu olmaz. İkinci yarışımızdan önce Zentorno'yu alalım.
Just take it. It's their store anyway.
Bu yarışı da onunla yapalım. Derken bir rastgele olay çıktı. Soyguncu şerefsiz seni ya.
Help! That bastard just robbed me!
You gotta watch out, fool.
Ya bunlar da arabayla niyeyse hiç ölmüyor. Cüzdanı nereye düşürmüş? Şurada da cüzdanı var.
Tell me it's good news.
Cüzdanı teslim edelim. Bir teşekkürünü alalım.
Here, man. Man, I'm a hypocrite.
What a gentleman.
Buralarda dikkatli olmalısın. Çok fazla serseri var.
And for once, I'm not being sarcastic.
Allah muhafaza canını da kaybedebilirsin. Bu rastgele olaylar yüzde yüz bitirme için gerekli. Zentorno'yu çıkartmayı bir otuz beş kere denedik. Çıkartamadık. İkinci yarışta da Massarco ile gireceğim. Bunu da yolda buldum. Yeşil güzel bir Massarco bulduk ama sanki biraz fazla savruluyor gibi. Yarışımız burada.
Let's do this!
beş yüz dolarmış giriş ücreti. Herhalde bir iki bin dolar falan da ödülü vardır.
Come on!
Para kazanmak için bu yarışlara girmeye gerek yok.
Lift it!
Daha kolay yöntemler var. Bu yarışlar sadece zevk amaçlı. Yoksa bu gelirler çok düşük. İlk yarıştan iki yüz dolar aldık. İkinci yarışın en büyük sıkıntısı Los Santos'un en dar ve en kıvrımlı yolları bu yarışın güzergahı üzerinde.
Bye now.
Oralarda dikkatli olmamız lazım. Aracımız biraz savruluyor. Gerekirse hız keserek devam edeceğiz. Orayı atlattıktan sonra çok büyük bir sıkıntısı yok.
Bu yolları normal zamanlarda da hiç sevmiyorum. Neyse, ufak tefek kazalar yaptık ama liderliğimizi koruyoruz. Bu olmadı. İkinci yarışımızın da sonuna geldik. Bu sefer çok fark atamadık ama. iki elli altı yapmışız. Bundan da kolay bir şekilde birinci olduk.
iki bin iki yüz elli dolar verdi ödül olarak da. Giriş ücretimiz beş yüz dolardı. Yani dört buçuk katını veriyor. Üçüncü yarış açılmadı. Bu arada paparazzo görevini yapalım. Bakalım bu magazinci yine nasıl boş işin peşinde.
Poppy, Poppy.
Whatever.
Oh, hey, hey, homie, come here, come here, come here. You know what? If you thought it was incredible getting a shot of that aging trout the other day, you just wait till we get a picture of Poppy Mitchell getting in a dirt box, man.
Beverly, good to see you.
No, seriously, dude. Dude, it is a backdoor bonanza where that bitch is concerned. Ah!
Kaşar diyor, muz diyor, arka kapı diyor.
America's newest sweetheart? Man, she likes cotton candy and puppy.
Harbiden büyük pislik peşinde bu herif.
Yeah, and getting in the bunghole. Wow. No, no, seriously, dude. One shot of that dirty little slut monkey, and we're in the money, homie. We're in the money.
Man, who says America is going to hell?
Bu görevde biraz çirkin sahneler vardı. Ben o sahneleri sansürleyeceğim.
Well, not me. I... <laughs> Come on, let's move. Now, remember, dude, this is a covert op.
Bir tane ünlünün
We need to blend in ninja style.
müstehcen görüntülerini çekeceğiz.
Follow my lead. Confident but forgettable. From here on out, we're ghosts.
Yeah, me and you, we ain't gonna stand out. At all.
I can hear someone. Stay close and play it cool.
What do you want me to do? I'm at work. Just change his diaper. It's not that hard. I don't care if it smells like number two. He's your grandpa. That's what family do. Listen, I gotta go. Love you. Do your homework, okay?
Burada hizmetçilere falan yakalanmamamız lazım.
Hey, Maria. How it going?
You know, another day, another minimum wage.
You see the state of Bungalow Tres?
Come on. They should be just past this pool.
Altın madalya almak için de şu havuza bir kere bir girip çıkmamız lazım.
<gasps> They're right around this corner. Are you ready to see America's sweetheart getting in the sweet meat?
Çok hazır değiliz ama mecburiyetten göreceğiz.
Here, you take the camera. She knows me, dude. I'll keep lookout.
Is that good, babe?
Oh, oh, it's fantastic.
Really?
Yes. Oh, you're so big.
I know.
G T A beş oyunu güzel ama o kadar çok pis sahneler var ki.
I must say, for a virgin, you're really not that into this.
Yani bu kadarına da gerek yok.
I'm only a virgin for T V.
Really?
I mean, I always wash afterwards and jump up and down, so it doesn't count.
What?
I'm not releasing a sex tape for at least three years, unless my agent tells me to.
What? I thought this...
Maalesef üç yıl bekleyemeyeceksin. İlk kasetini çekiyoruz.
I love you, Poppy. I really want us to go places. I thought we could be the cutest teen couple.
But Justin, you're twenty-one and I'm twenty-four. We only say we're teens for marketing purposes.
That's not true.
Okay, just get on with it, will you? I'm hungry.
There's someone watching. Uh,
Oh, shit! Security!
creepy, creepy, creepy.
Abort! Abort! This way!
Ve kötü yakalandık.
You're fucking dead.
Come on! Go, go, go!
Give me that camera!
Get in! Get in!
Oğlum benim arabam var burada ya.
They're still coming after us! Well, don't just sit there. Film that psycho slut!
Damn, America's sweetheart is one angry ass bitch.
<laughs> Yeah, I know. She's terrifying.
Takip sırasında bu kadını gözden kaybetmememiz lazım.
It's perfect. I'll try to lose them.
I was working on my quads, you idiots!
Straight road coming up. This is your chance to get a good shot of her.
Man, you not the one hanging out this fucking trunk.
You people are scum!
Man, it's gonna get worse before it get better.
Biz pisliyiz, sen çok temizsin.
Whoa, whoa. What the hell, man? That motherfucker's right on top of us, dog.
I'm taking a sharp right. Keep that camera on her.
Those two men are child molesters!
I'm gonna go left and cut across the intersection. Hold on.
Yeah, fuck you too, man.
You have no idea what I'm capable of!
Move, come on, man. Hit the gas.
Bu görev zormuş ya. Bunu kadrajda tutmak zorluyor. Hangi yöne döneceğini falan söylüyor da. Kadın da aracı bir düz sürmüyor.
This crazy ass bitch.
Ah, shit, we got traffic ahead. Going left. Keep it steady.
I will fucking destroy you! And everyone who knows you!
Jesus, she's still on us. Screw this. I'm going through the construction site.
No!
Man, shit. I hope this didn't just turn into a snuff movie.
Bunların ikisi de kaza yaptı burada.
Eh, whatever. She's fine. We'll wipe the audio. Oh, I can just see the headlines now. Poppy Mitchell crashes car on drug-fueled sex rampage.
Another illuminating experience, homie.
Hey, well, someone's gotta do it.
I really don't think so.
Hey, look, if you don't want to become rich beyond your wildest dreams while performing a vital public service, you won't meet me again. But then again, you're not an idiot.
No, I am a fucking idiot.
Bu görevden de altın madalyayı aldık. Hızlı dalış diyor. O havuza girip çıkmayı kastediyor. Para atışı neyi kastediyormuş ya? Onu da ilk defa gördüm. Hemen bakalım buradan. Kovalama sırasında tam bir yüz tanımlama gerçekleştirir. Para atışı çok makul bir özet olmamış bunun için. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.
Hey, forgive me. Oh, crap.
Man.